Abi no name arkadaş Vedat yanımda böyle. Güzel bir çay istedik abi. Be- Vedat'cığım lafını ezberle, sahne çekiyoruz. Abi tribünden arıyorlar. Fener'in maçı var ya akşam diye, bir dakika abi diye. Ha kardeşim ben setteyim, ben sizi sonra arayayım diye. Bir sigara yakabilir miyim? Oğlum setteyiz. Orada kamera var, her şeyi çekiyor. Vedat bir laf. Bir laf. Şunu ezberleyeceksin. Saatçi abi de vefat etti. Vay be nasıl bir dünya. Bu kadar. Abi gidiyoruz geri. Dört tur attık Sarıyer'e. Arabayı çektim kenara. Kamerayı kapatın dedim. Vedat dedim bak kendimi öldürürüm arabada. Kendimi öldürürüm arabada. Bak görüyor musun? Kafamı vuruyorum camlara. İyi ki bunu görmüyor seyirci. Vuruyorum kafamı. Vedat kendimi öldürürüm. Bir laf. Bunu çekmezsen on gün bu yolda getirir götürürüm. Hiçbir şey vermem. Şimdi bir dakika abi. Biz o tekse bağlı mı kalacağız? Vedat ne demek istiyorsan onu söyle ama finalde bana saatçi de. Çünkü onu bağlayacağız biz. De ki saatçi ölmüş. Bir de de ki üç